Bu işin bana kalırsa iki önemli yönü var. Bir tanesi Sinan Ateş davası ve Sinan Ateş davasındaki Serdar Öktem'in kilit pozisyonu, konumu. Diğer yönü de bu organize suçta işte Daltonlar, Casper'lar, Red Kit'ler gibi yeni nesil suç organizasyonlarının her mahallede ortaya çıkmış olması. Hatta şu an şunu da söyleyebiliriz. Türkiye yüksek teknoloji ihraç etmiyor Avrupa'ya, suçlu ihraç ediyor. Avrupa'da geçenlerde Belçika'da, daha önce İspanya'da, Fransa'da, Yunanistan'da bu çete cinayetleri, bu Türkiye'den giden çete cinayetleri oldu. Şimdi Sinan Ateş dosyasına gelirsek Serdar Öktem'le ilgili hatırlamamız gerekenler var. Ben süreci başından beri takip eden bir parlamenterim Sinan Ateş davası ve tüm duruşmaları da takip ettim aşağı yukarı. Serdar Öktem bu dosyanın kilit ismiydi. Serdar Öktem, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın İstanbul İl Başkanlığı döneminde onunla beraber çalışan, dosyadaki sanıklardan Ufuk Köktürk'ün avukatlığını yapan, yine Gülsuyu'nda uyuşturucu çetelerinin işte Hasan Ferit Gedi'yi öldüren Doğukan Çep'in avukatlığını yapan, Doğukan Çep de Eray Özyağcı'nın hamisi gibiydi. Zaten duruşmada onu gördük. O ona abi, o ona kardeş pozisyonunda bir aralarında hiyerarşik bir ilişki olduğu da çok açıktı. Dolayısıyla tüm bu organizasyonda en önemli isimlerden birisiydi. Yine az önce Turan Bey'in bahsettiği o çakarlı araçla Bolu'ya gidildiğinde o da kendisi de Bolu'ya gidiyor. Yani o baz istasyonu kayıtlarında onun da Bolu'da olduğuna ilişkin. Hatta Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanı orada. Tolgahan Demirbaş çakarlı arabayla gidiyor. Sanırım Emre Uslu, yanlış hatırlamıyorsam, zaman geçti, isimleri karıştırabilirim. Ve Eray Özyağcı cinayeti işleyen tetikçi. Yani tüm bunları bir araya getirdiğinizde Serdar Öktem'in bu işin azmettiricileri, gerçek azmettiricileri, asli manevi failleriyle tetikçiler arasındaki zincirin en önemli halkası olduğu görülüyor. Dolayısıyla bu yönüyle bir esrar perdesini, sır perdesini aslında hepimizin bildiğini, tahmin ettiği bir konuda gerçekleri, hakikati söyleyebilecek isimdi. 2 ay önce yaptığı paylaşım buna ilişkin de olabilir. Dolayısıyla Serdar Öktem'in öldürülmesi bundan sonra söylenebilecek birçok şeyi, onun bildiği birçok şeyi artık öğrenemeyeceğimiz anlamına gelir. Gerçi teknoloji çok ilerledi. Bununla ilgili diğer sanıklar ileride konuşabilirler. İşte hüküm giymiş olanlar ileride konuşabilirler. Mutlaka gerçekler ortaya çıkar bir gün zamanı geldiğinde.
Ama Serdar Öktem'in öldürülmesi, bu cinayet önemli bir cinayet. Cezaevinde olması gereken bir insandı. Tahliye edilmemesi gereken bir insandı. Yani bütün bu dava dosyasına baktığınızda ben bir hukukçu olarak söylüyorum. Serdar Öktem'in tahliye edilmesi, bir de adli kontrolle tahliye edildi. Adli kontrol olmasına rağmen yine işte bu bir dosyada ismi geçtiği için Daltonlar çetesinin ona yönelik bir eylem olabileceği iddiasıyla koruma da tahsis edilmiş. Yani İstanbul'un ortasında öldürüldü. Şimdi işin bir yönü bu. Diğer yönü bence en az bunun kadar vahim, daha da vahim. Bakın geçenlerde hepimizin yüreğini yaralayan Matias Ahmet Minguzzi davası vardı biliyorsunuz. Orada da 18 yaşından küçük suçlular, kendi aralarındaki mektuplaşmalar, aslanlar gibi yatarsınız, 7 aya çıkarsınız, işte kendi şöyle yap, böyle yap, bunlar ortaya çıktı. Duruşmadaki davranışları, her gün akran zorbalığı ile ilgili bir video seyrediyoruz. Okullarda inanılmaz suç oranı artmış durumda. Yani Türkiye'de bir sosyal çözülme var Serap Hanım. Bu sosyal çözülme aslında en güvendiğimiz mahallelerde, köylere kadar inmiş durumda. Ne eğitimde ne istihdamda olan inanılmaz bir genç nüfusu var. Bunlar şiddete eğilimli, organize suç örgütleri bunlara saygınlık vaat ediyor. Hızlı para kazanma vaat ediyor. Artık Türkiye uyuşturucunun hedef ülkesi haline gelmiş durumda. İzmir'in merkez köylerinde 12 yaşında 13 yaşında çocuklar uyuşturucu, sentetik uyuşturucu kullanıyor. Türkiye'de inanılmaz bir sosyal çözülme, ahlaki yozlaşma var ve bu çeteler her mahalleye yayılmış durumda. Bakın bunu yakaladınız. Şimdi biz bu 5 suçluyu yakaladık. İçişleri Bakanı çıktı, operasyonda şöyle başarılı operasyon yaptık, böyle başarılı operasyon yaptık dedi. Ama bunun sonu gelmiyor. Her gün bir operasyon haberini veriyor İçişleri Bakanı. Bilmem 800 bininci kuyu operasyonu, bilmem 900 bininci başka bilmem ne operasyonu. Operasyonların ardı arkası kesilmiyor ama suç da bitmiyor. Çünkü bu işin asıl o sosyal çözülmenin sebebine, Türkiye'deki derin yoksulluğa, iktidarın Türkiye'deki tüm kurumları ve toplumu yozlaştıran politikalarıyla ilgili asıl mesele. Bunu da görmezden gelmemek lazım. Evet, bu cinayet göz göre göre geldi. Evet, Sinan Ateş de aynı şekilde Türkiye'nin gözünün ortasında, herkesin gözünün önünde, Ankara'nın başkentin göbeğinde katledildi bir akademisyen. Ve bu dava hepimizin gözü önünde bana göre kapatıldı. Sadece tetikçiler ve onun etrafındaki dar halka cezaevinde şu an. Ama asıl azmettiriciler belki Türkiye'de siyasete yön veriyor. Bilemiyoruz onu.
Bu bir zaman gelecek, ortaya çıkacak. Ama diğer taraftan da Türkiye'deki bu ahlaki ve sosyal çözülmeye, bu organize suçun bu kadar hızlı artmasına da dikkat etmek lazım. Bu konuda da İçişleri Bakanlığı'nın sadece sorumluluğu yok. Adalet Bakanlığı, aile ve sosyal politikalar konusunda da tüm bakanlıkların işbirliğiyle içinde çalışması gerekir. Yani burada Türkiye'de bakın bu çok daha büyük olaylara gebe. Yani Türkiye'de terör kadar önemli bir organize suç örgütleri böyle göstere göstere geliyor. Buna da dikkat çekmek gerekir diye düşünüyorum. Serap Hanım, konuklarımızın hepsi çok kıymetli katkılarda bulundular. Ben de onların katkılarına katkı yapmak isterim. Ancak öncelikle bir değerlendirmem var. Şimdi burada Daltonlar çetesinden tehdit aldığı ya da bir soruşturmada ismi geçtiği için kendisine koruma tahsis edilmiş şahsın. Yani öldürülen Serdar Öktem'in. Şimdi devletin, istihbarat birimlerinin, emniyetin, savcılığın bakması gereken yer benim kanaatim. Burada eğer bir çete organizasyonu, yani bunu işleyen bir çete, bu Daltonlar olur, işte bilmem Red Kit'ler olur, Casper'lar olur, kimse yani bu isimde bir sürü çete var. Barış Boyun çetesi olur. Bunlardan herhangi biri işlediyse bile bu şahsın Sinan Ateş dosyasındaki kilit konumu ve bu davanın, Sinan Ateş davasının asıl azmettiricileriyle olan irtibatının aranması gerekir. Bakın suç organizasyonları tekil olarak çalışan organizasyonlar değil. Bunların bir ekosistemi var ve bunların arasında, hepsinin arasında ilişki var. Birisi bir sünnet düğünü yapar. İşte Ayhan Bora Kaplan'ın sünnet düğününü hatırlayın. Bütün suç organizasyonlarının liderleri, ne kadar organize suç örgütü lideri varsa hepsinin çiçekleri vardı, hatırlayın. Bunların arasında mutlaka ilişkiler vardır, bağ vardır. Rekabet de vardır elbette. Pazar paylaşımı da vardır. Eleman geçişleri vardır. Cezaevinde beraber yatma, oralardan ilişkiler vardır. Yani devletin bu, eğer bir taşeron aracılığıyla yapıldıysa bu iş, bu cinayet, doğrudan Daltonlarla bir ilgisi de olmayabilir. Ama bir şekilde böyle bir cinayet varsa mutlaka Sinan Ateş cinayetiyle bağlantısına, bu suç organizasyonlarının ilişkilerine de göz atılması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Sinan Ateş cinayetinin hakikatin ortaya çıkması Türkiye siyasetinde deprem etkisi yaratabilir. Yani her ne kadar insanlar tahminde de bulunsa, Burak Bey dedi ki hani bunlar ortaya çıksa ne olurdu Türkiye'deki hukuk sistemi?
Doğru, hukuken bir şey olmayabilirdi ama gerçeklerin ortaya çıkması bugün o polis kardeşlerimizin Sinan Ateş cinayetinin arkasından yaptıkları soruşturma, o soruşturmada elde ettikleri deliller bize bugün bunları konuşturuyor. Dolayısıyla daha farklı delillerin, somut delillerin, bilgilerin ortaya çıkması, Sinan Ateş cinayetinin asıl azmettiricilerin ortaya çıkması Türkiye siyasetinde deprem etkisi yaratabilir. Ben böyle düşünüyorum ve bunu çok önemsiyorum. Diğer konu Turan Bey dile getirdi. Çok önemli bir konuyu dile getirdi. Bu ben Afganistan'dan Türkiye'ye gelen yasa dışı göçmenler, sığınmacılar adına ne dersek diyelim. Ben Van'ın hem Saray hem Özalp ilçesine gittim. Oradaki sınır köylerine kadar gittim. Orada köylüler söylediler. Her gün dediler buradan 10 kişi 20 kişi geçiyor. Biz hayvanlarımızı otlatmaya sınır bölgesine gönderemeyiz ama onlar buradan geçerler. Duvarı aşıp geçiyorlar. Yani bu artık bir ticarete, yani insan kaçakçılığına ama onunla beraber bir uyuşturucu kaçakçılığına dönüşmüş durumda. Orada aynı Turan Bey'in söylediği çok doğru. Efedra bitkisinden elde edilen bir metamfetamin var. Bir de sentetik yolda elde edilen metamfetamin var. Türkiye hem Altın Hilal denilen Afganistan, Pakistan, İran bu bölgeden gelen morfin, eroin, metamfetamin, o bitkiden elde edilen, yeni keşfedilen metamfetaminin, evet, bu uyuşturucuların tamam, bu uyuşturucuların geldiği bir nokta.
Çok ismini vermeyelim Sayın Bakan, yayın kuralları gereği. Zararlı madde dersek buyurun.
Aynı zamanda Altın Üçgen denilen Laos, Myanmar, Kamboçya o bölgeden dönüyorsunuz. Peru, Kolombiya, Bolivya, oradan gelen de bir başka uyuşturucunun Türkiye hem hedef ülkesi hem de buradan sevk edildiği transit rota haline gelmiş durumda. Yani bu Türkiye'nin önemli sorunlarından birisi. Bunu görmezden gelmemek lazım. Türkiye'de artık uyuşturucu problemi var. Yani ve en küçük, en güvenli dediğimiz köylerimize kadar girmiş durumda, mahallelerimize kadar girmiş durumda. Bir başka konu, bununla ilgili mücadele noktasında İçişleri Bakanlığı'nın güvenlik bürokrasisinin ne kadar etkin olduğu. Bu sadece bir adli vaka olarak görülmemeli. Bu dava, bu dosya tüm bundan önce olanlarla beraber değerlendirildiğinde Türkiye'deki güvenlik sisteminin, güvenlik bürokrasisinin çöküşüne işaret eder. Bakın bu çok önemli. Çok daha yakın bir süre önce Binali Aslan cinayeti işlendi Ankara'da. Binali Aslan bir servis şoförüydü, evine ekmek götüren 14 kişilik IŞİD sempatizanı bir aile Fransa'dan kalktı Türkiye'ye geldi.
Bir kişi, iki kişi, üç kişi değil, 14 kişi. 2 sene Türkiye'nin Mersin'de, Kayseri'de, Ankara'da ikamet ettiler. Hiçbir kontrole takılmadılar. Bunların radikalleşme eğilimleri, Fransa'da radikalleşerek Türkiye'ye geldikleri, bulundukları bölgede yerel istihbarat tarafından tespit edilemedi. Bir cana kıydılar İstanbul'un, Ankara'nın göbeğinde. O cana kıydıktan sonra 480 kilometre hiçbir plaka tanıma sistemine takılmadan Mersin'e kadar gittiler ve sınırı geçtiler. Türkiye'de güvenlik sistemi, istihbarat, emniyetin sadece emniyet istihbarat değil, jandarma istihbarat ve MİT'in bir aradaki koordinasyonu noktasında, bilgi paylaşımı noktasında da sistem çökmüş durumda. Bir taraftan uyuşturucu çeteleri, bir taraftan organize suç örgütleri, diğer taraftan Türkiye'de ne kadar olduğunu bilmediğimiz sayısını selefi radikalleşme eğiliminde olan insanlar. Bunların içinde sığınmacılar var, Türk vatandaşları var. Daha çok yakın Eylül ayının başında 3 polisimizi 16 yaşında bir çocuk şehit etti. Yani tamamen dijital yolla etkilenerek yine IŞİD sempatizanı olup 3 polisimizi şehit etti. Arkasından bu Ankara'da yaşanan olay. Bu organize suç örgütlerinin Türkiye'de istedikleri yerde istedikleri insanı öldürüyor olmaları. Yani ben Burak Bey'e katılmıyorum. Kalaşnikov da kullanırlar. Jovan Vukovic cinayeti işlendi. Sırp çete ya Kavak ya bir başka Sırp çetesinin lideriydi. İstanbul'un ortasında motosiklet çetesiyle öldürüldü. Bunlar son derece profesyonelleşmiş. Yaşları küçük ama çok son derece profesyonel hareket edebiliyorlar. Türkiye'de güvenlik bürokrasisi de tamamen liyakate dayalı değil, tarikat ve cemaatlerin kendi aralarında paylaştığı bir alana dönüştü. Bunu ben söylemiyorum, Devlet Bahçeli de şu an Milliyetçi Hareket Partisi de söylüyor. Bununla ilgili biliyorsunuz sözcüleri söyledi. Türk Gün Gazetesi yazarı bununla ilgili yazı yazdı. Yani şu an güvenlik bürokrasisi Türkiye'de İçişleri Bakanlığı çökmüş durumda. İçişleri Bakanı'nın bu konularla ilgili derhal açıklama yapması lazım. Koruması var, koruma kararı var. Koruma nerede mesela? Ben onu merak ediyorum. Koruma kararı olan bir şahsın koruması yanında olmaz mı? Önünde, arkasında, yanında. Tek başına o cinayet işlenmiş. Yani önleyebilirdi, önleyemezdi. Ama burada da bir zafiyet olduğu ortada. Çünkü Türkiye'de koruma ihtiyacı olan insanlara verilmiyor. Türkiye'de koruma hatırlı kişi bulan AKP'den iş insanlarına araçlarına tahsisli plaka verilsin diye veriliyor. İşte külliyede çalışan insanların eşlerine, çocuklarına veriliyor. Ben biliyorum.
AK Parti milletvekilinin herhangi bir güvenlik problemi olmayan milletvekillerine koruma kararı veriliyor. Bir araçlarına ya da emekli milletvekiline koruma aracı alabilsin, tahsisli plaka alabilsin diye veriliyor. Ciddi anlamda şu an İçişleri Bakanlığı işini, görevini yapamıyor. Bu işleri çözebilecek ehil insanlara sahip değil. İçişleri Bakanı da bunu yapacak bilgiye, beceriye sahip değil. Ali Yerlikaya geldiğinde biz ona bir kredi açmıştık. Devlet adamı, valilikten geliyor, bir deneyimi vardır vesaire diye. Ama çok kısa sürede bizi hayal kırıklığına uğrattı. Yine Turan Bey'in söylediğine atıf yapıyorum. Bu polis intiharlarını defalarca ben mecliste gündeme getirdim. Türkiye tüm meslek grupları içinde en çok intihar eden meslek grubu polisler. Sadece genç yaşta hayatının baharındaki polisler intihar etmiyor. Emekliliği gelmiş polisler intihar ediyorlar. Yani çoluğunun çocuğunun mürüvvetini göreceği yaşta kendi canına kıyıyor polisler. O koşullarda çalışıyor. Dolayısıyla bu iş, bu cinayetin aydınlatılması için savcılığın, emniyetin işbirliği içinde çalışması lazım. Ama bu söylediklerimi de görmezden gelmemeliyiz diyorum. Az önce işaret ettiğim konu, yani burada bu örgüt husumet besliyor olabilir. Ama asıl önemli olan buradaki maddi gerçeğe ulaşmaksa bu örgütün de olan tüm ilişkilerin, irtibatların, finansal hareketlerin, cezaevinde yatan örgüt üyeleri dahil, onlarla ilişkili olan kişiler dahil. Örneğin mesela Doğukan Çep, Eray Özyağcı ile beraber cezaevinde yatan kişi var mı? Buna bakılması lazım. Ya da bugün suç organizasyonları ile güçlü olan siyasi organizasyon hangisidir? Ve o siyasi organizasyonun bir şekilde başka suç örgütleri aracılığıyla bu eylemi kim işlediyse ona ulaşma imkanı var mıdır? Bunlara bakılması lazım. Çünkü o kadar basit husumet besledi, geldi sokakta Kalaşnikov'la İstanbul'un göbeğinde 6 kişi bir kişiyi taradı. Böyle bir şey yok yani. Yani husumet besledi, küfretti, husumet besledi, dövdü değil. Husumet besledi Kalaşnikov'la ya da Burak Bey'in dediği gibi bir başka artık normal insanlarda bulunması mümkün olmayan silahla İstanbul'un merkezinde öldürüyor, cinayet işliyor. Dolayısıyla bu iş bu kadar basit değil. Ben zaten bu tip açıklamaları da erken bulurum. Savcılığın husumet beslediği demesi çok erken bir açıklama ya da emniyetin kim yaptıysa açıklamayı bilmiyorum. Onun asıl kök sebeplerine inilip, tabii Cumhuriyet Başsavcılığı kök sebeplerine inilip bu şekilde hareket edilmesi lazım.
Savcılığın, Cumhuriyet Başsavcılığı açıklaması.
Ayrıca burada bakın 18 yaş altında iki tane yine sanık var, şüpheli var. Yani onların işleyip işlemediği ortaya çıkacaktır. Yargılama yapılmadan biz kimseyi Sayın Erdoğan gibi suçlu ilan etmiyoruz. Bizim masum belediye başkanlarımızı suçlu ilan ediyor şimdiden.
Bunların suçlu olup olmadığı ortaya çıkacaktır. Ama görünen bir şey var. Çocuk suçluluğu, 18 yaşın altındaki suçluluk inanılmaz artmış durumda. Bunları yakalamanız bir şey ifade etmez. Bataklığı kurutmak zorundasınız. Çünkü o bataklık sürekli suçlu üretmeye devam ediyor. Türkiye'nin her yeri bataklık olmuş durumda. Her mahallesi bataklık olmuş durumda. Derin yoksulluk, akran zorbalığı, şiddet, organize suç örgütlerinin sosyal medya üzerinden kendi reklamlarını yapması, bunlara hızlı para kazanma ve saygınlık kazanmayı vaat etmesi, hayata tutunamamış, hayatta muvaffak olamamış, kaybolmuş çocukları bu şekilde kullanıyor olmalarının da önüne geçmek lazım. Asıl mesele budur. Bunu yapabilecek bir Türkiye'de yönetim ancak bunları değiştirebilir. Ben bu iktidarın, üzülerek söylüyorum, Türkiye'de ne suçu ortadan kaldırabileceğini ne de bu suç organizasyonlarını bitirebileceğine inanıyorum. Çünkü bunu yapacak ne bilgi, ne birikim, ne vizyon, ne öyle bir anlayış yok. Bugün Ekrem İmamoğlu, Zeydan Karalar cezaevinde, Serdar Öktem bir numaralı sanığı olması gereken kişi, yani Allah rahmet eylesin, ölen kişinin arkasından konuşmuş gibi olmayalım ama cezaevinde olması gereken şahıs bugün İstanbul'un ortasında katledildi. Bunu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum.